Merhaba arkadaşlar, on birinci org dersimizde hoş gördük. Arkadaşlar bu dersimizde Acıyı Sevmek Olur mu şarkısını inceleyeceğiz. Sol karardan inceleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar şarkımızı incelemeye. Tekrar. Şimdi burada başka bir şey gidiyor arkadaşlar. Şimdi sözlerine geçiyoruz. Kalp alışıyor. Arkadaşlar bunu böyle vurmanız daha iyi. Bak. Akor şeklinde. Sol minör şeklinde vuracağız arkadaşlar. Sol, sol, si bemol, re. Böyle. Sırasıyla. Bir. Sonra bunu hızlandırmak. Şimdi tek vuruyorum arkadaşlar. Siz öyle de vurabilirsiniz, böyle de vurabilirsiniz. Tekrarda biraz farklı çalıyorum.
Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar. Tekrarda iki sesli çalacağım. Burada da re, burada da re. Böyle başlıyoruz, böyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şarkının akorlarına bakalım. Baştan. Burada arkadaşlar sol diyez vuranda burada sol diyez majöre geçiyor. Sol diyez majör. Şimdi burada fa'yı basanda burada da fa minöre geçiyor arkadaşlar. Tekrar sol minöre geçiyor. Tekrar ediyor. Sol minör. Sol diyez majör arkadaşlar. Burada fa minöre geçiyor şimdi. Sol minöre geçecek arkadaşlar burada sonunda. Burada şarkı biraz duruyor arkadaşlar. Şimdi sözlerine başlıyoruz. Sol minörde duruyor arkadaşlar. Bunu bastığımızda arkadaşlar sol diyez majöre geçecek. Burada arkadaşlar hemen geçiyor fa minöre. Bak böyle. Sol diyez majöre geçti mi? Sonra fa, fa minöre. Tekrar sol minör. Sol minörde kalıyor. Sol diyez majör arkadaşlar. Fa minör. Sol minör. Sonra başlıyor şarkı arkadaşlar. Sol minör. Bunu bastığımızda burada da akoru arkadaşlar sol diyez majörden vereceğiz. Sol diyez majörde kalıyoruz. Re'yi bastığımızda sol minöre geçeceğiz arkadaşlar. Tekrar ediyor. Arkadaşlar şimdi burada farklı bir şey var. Burada nasıl yapacağız? Fa'yı bastığımızda fa minöre.
So, sonda sol bastığımızda da arkadaşlar sol minör geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar konuşmadan çalacağım. Dikkatlice izleyin. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.